İlke ve İnkılaplarına hoş geldin. Ben İlke. Bugün karantina sürecinde gördüğüm bir rüyamı anlatmak istiyorum. Karantinada çok fazla rüya görmedim aslında. Çünkü sanıyorum çok yorgundum. Artık gerçekten çok yorgundum. Beyin ve çok fazla şeyle hani karşılaştık ya böyle bir anda. O yüzden ama çok <laughs> böyle komik bir rüya gördüm. Onu anlatarak ilk podcast'ime başlamak istiyorum. Rüyamda bir Acun Medya çalışanıyım. Survivor'ı çekiyoruz büyük ihtimalle böyle ama bir konser yapılacakmış. Ben de işte şeydeyim, reji koordinasyon gibi bir şeyin başındayım. Neyse, <laughs> konserde de kim var, kim veriyor? İşte Gülben Ergen, İbrahim Tatlıses ve sanıyorum bir de Hadise. Hadiseyle pek bir sorunum yok ama nedense Gülben Ergen'le inanılmaz çekişmeliyiz. Ee, ama şöyle başa döneyim. Biz bir kere e, nedense reji ekibi olarak da Survivor'ı yaşıyoruz yani. Adaya yüzerek geliyoruz. Önce rüya böyle başlıyor. Yani yüzerek geliyor reji ekibi adaya. Neyse biz çıkıyoruz adaya falan. Gülben Mülben çoktan gelmişler bunlar, takılıyorlar. İşte ben de yalandan bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir şey lazım mı falan filan soruyorum bunlara. Neyse İbrahim Tatlıses'le falan şakalaşıyorlar. Böyle sakil bir ortam. Canım sıkkın zaten falan filan. Neyse bir anda sonra ben böyle bir tavır falan yapmaya başlıyorum Gülben Ergen'e. Benden bir şeyler istiyor bu. Yerine falan getirmiyorum. Ondan sonra diyorum ki sonra bir anda zaten sizin herkes her istediğinizi yapıyor. Bir kere de istediğiniz olmayı versin falan diye böyle saçma, gereksiz bir tavır koyuyorum. Bana kaldı sanki yani. İşte ben ayrılıyorum, işi bırakıyorum falan filan diyorum böyle. Acun'u aramaya çalışıyorum direkt olarak. Ondan sonra tabii telefona çıkmıyor. Başka birisi falan çıkıyor. Diyorum ki ben gideceğim, işte yapamıyorum ben bunlarla, çekemiyorum ben bunların kaprislerini bilmem ne falan filan böyle ver yansınım yani. Telefonun ucundaki adam da bana diyor ki tamam peki çık git o zaman diyor ve <laughs> telefonu kapatıyor. Ben de zannediyorum ki herhalde çok böyle vazgeçilmez bir insanım yani, hani yapma etme <laughs> falan diyecek birileri. Tabii ki kimse öyle şey söylemiyor yani. Adam diyor ki tamam git o zaman deyip telefonu kapatıyor. Mal gibi kalıyorum sonra. İbrahim Tatlıses falan böyle uzaktan gülüyor falan bana böyle. Bir sinirleniyorum, ona da yükseliyorum. Saçma bir rüya yani. Neden, neden böyle bir rüya gördüm bilmiyorum. Tam pandeminin ortasında gördüm ben bunu. Gerçi hala pandeminin ortasındayız da aslında.
Ama ilk daha o herkesin daha da böyle delirdiği zamanlar. Bu iş Ocak'ta başladığında Çin'de benim inanılmaz götüm tutuştu. Yani öyle böyle değil. Böyle delirmiş bir haldeydim. Ne yapacağız? Dünyada böyle bir şey var falan filan diye dışarı çıkmıştık işte arkadaşlarla. Bana herkes şey demişti. Ya bu da unutulur geçer zaten, bir şey yok. Bir sürü hastalık oluyor bitiyor dünyada falan filan. Ama yani bunun öyle bir şey olmadığı çok açıktı. Çünkü Çin yani bir kere tüm dünyayla ilişkisi olan bir ülke ve hani e, virüs dediğin şey atıyorum bugün bulundu, fark edildi ama zaten hani üç ay önce de başlamış olabilir ve hani tüm o hava yoluyla zaten dünya çoktan yayılmış olabilir ki öyleymiş zaten. Bu, bu kapımızı kapattık işte sınırımızı kapattık he falan diyeceğimiz bir şey değil yani, virüs yani sonuçta. Ya, yani hastalık yani işte bulaşıcı bir hastalık. Bu korkunç bir şey, bulaşıcı hastalık gerçekten yani. Şey falan tabii çok daha korkunçtu mesela. Tam bulaşıcı hastalık işte temas bilmem ne şu bu falan filan. Hani bunun ne diyelim kendimizi koruyabileceğimiz bir alanımız bir şey var yani. İşte ellerimizi sık sık yıkamak falan gibi. Bayağı etkili bir yöntem. Bu kadar basit bir şeyin bu kadar etkili olması. Ee, ben şeyde çok korkmuştum. Bir ara şey söylentileri çıktı. Hava yoluyla da bulaşıyor falan yani. Dedim sıçtık zaten, o zaman yapacak bir şey yok yani. Salalım, anladın mı? Hani gaz maskesiyle falan dolaşmamız lazımdı. Ama sanırım o o kadar bir şey değilmiş yani. Direkt hava yoluyla falan taşınan bir şey değil de hani aynı ortam içinde kalana. Neyse, niye buna tekrar döndüm bilmiyorum. Tabii hayatımız için önemli bir şey oldu bir anda. Ama İbrahim Tatlıses ve Gülben Ergen ikilisini başka rüyasında gören var mı yani <laughs> gerçekten? Aa, bir de bir de bak bir rüya daha gördüm pandemide. Artık böyle o çok yoğun sokağa çıkma yasaklarının son dönemlerinde bunu görmüştüm. Ee, ben, Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya <laughs> tiyatro izliyoruz. Çok güzel değil mi? Ben Serenay'ın yanında oturuyorum. Onun yanında Cem oturuyor. Cem. <laughs> Beraber tiyatro izliyoruz. O, o zaman da çok korkmuştum. Yani neden? Bu insanlar benim ne işim var, anladın mı? Bu insanların benim rüyalarımda <laughs> ne işi var? Ve hani başka bir böyle rüyalar görürsün ve bunlar bilinçaltı okumaları falan yapılır ya bunlardan, anladın mı? Mesela psikanalitik bir yaklaşım getirmeye çalışalım mesela. Neden Serenay Sarıkaya ile tiyatro izliyorum? Saçmaydı. Çok korkmuştum kalktığımda. Nasıl, dedim ki bilinçaltımı tamamen kaybediyorum galiba <laughs> yani. Bir de böyle bir rüya gördüm. Aslında belki vardır birkaç tane daha ama en çok bunları hatırlıyorum. Yazarım rüyalarımı. Bu podcast serisinde İlke ve İnkılaplarında rüyalarımdan çok bahsedeceğiz. Rüyalar güzel şeyler ya. Bazen hiç görmüyorum çok uzun bir süre. Bazen çok sık görüyorum falan filan böyle arka arkaya. Rüyalarımı anlatmayı seviyorum. Sanırım herkes rüyalarını anlatmayı sever ama. Yani Çok böyle ekstrem, özel, başka başka şeyler olmadıkça herhalde. Anlatmayı seviyoruz rüyalarımızı. Bizimle ilgili bence çok güzel şeyler söylüyor. Anladın mı? Mesela Cem Yılmaz'la tiyatro oyunu izlemek <laughs> gibi yani benim çok özel bilinçaltı e, meselelerimi <laughs> çözdüğüm rüyalarımdan bir tanesi yani pandemi sürecinde. İşte böyle bir korku saldı gitti. Bununla ilgili bir kitap var. Tabii ki de şu an bir de şunlar çıktı kitap deyince bir anda böyle D N R'ın önünden falan şeyleri gördün mü? Covid'le ilgili kitaplar falan basıldı. Oha, daha bitmedi, anladın mı? Yani bunu ne ara hazmettin, ne ara yazdın, bu ne ara hani redakte edildi, ne ne ara basıma hazırlandı, ne ara basıldı ve dağıtıldı. Yani inanılmaz bir şeydi. Ama ondan çok daha iyi kitap şu Mahşer'in Dördüncü Atlısı diye bir kitap var. Salgın Hastalıklar Tarihi sanırım alt başlığı da. Muhteşem bir kitaptı. Benim ben üniversitede okumuştum onu. Üniversiteden mezun olalı bir üç yıl falan oluyor. Mahşer'in Dördüncü Atlısı o zaman beni çok etkilemişti. Salgın hastalıkların dünyayı nasıl yönlendirdiği, dünya politikasını, devlet politikalarını nasıl baştan tekrar kurguladığını anlatan çok çok iyi bir kitaptı. Sanırım o kitapla birlikte artık daha böyle mikro tarih denilen hani şeylerin tarih üzerinden dünyayı okumayı daha çok sevdiğimi fark ettim mesela. İşte şimdi sırada sözde hazır bekliyor işte pantolonun tarihi falan. Böyle şeyler dünya şeyler <laughs> böyle şeyler dünyayı anlayabilmek için sanırım daha iyi oluyorlar. Yani Komünist Manifesto okumak da tabii bir tercih. Onu da okudum. Ama salgın hastalıklar tarihi tabii başka bir şey anlatıyor yani. Hani başka bir perspektiften bakıyorsun dünyaya yani. Bir de onun üzerinden oku- okuyorsun. Bu çok kı- kıymetli yani. Bu güzel bir şey mesela. Mikro tarihleri okumaya başladıktan sonra gerçekten kafam daha farklı çalışmaya başlamıştı. Öyle o Covid on dokuz kitapları falan bir anda <laughs> patlayınca hep o kitap aklıma gelmişti. Çok çok iyi bir kitap. Ama o gerizekalı Covid kitaplarını kim, kim yazıyor acaba yani? Ne, ne anlatıyor acaba? Yani içinde olduğum bir şeyi yaşarken yazıp bunu hemen paraya çevirebilmek. Ya bu bir yetenek galiba gerçekten. Benim çok aklımın ermediği bir yetenek. Benim kafamın benim kafam öyle çalışmıyor yani. Ben çok daha böyle şey bir insanım. Bir yaşayalım önce. Bakalım, görelim, hazmedelim, üzerine düşünelim, kızalım, bir daha düşünelim falan. Benim götüm çok yavaş. Ya, ya aşırı yavaş benim götüm ya. Gerçekten. Yani şu podcast'i bile herhalde bir yıldır falan <laughs> yapmayı planlıyorum yani. Ama sadece planlıyorum işte. Böyle ya. Bakayım devamı gelir umarım bu işin. Sevdim ya. Böyle kendi kendime bilgisayarın ekranına bakarak konuşuyorum şu anda. Ne bileyim, şimdilik bu kadar olsun. Böyle bir giriş başlangıç olsun. Önümüzdeki hafta tekrar devam edeyim. Ne anlatacağımı da bilmiyorum ama gene rüyalarımdan falan bahsede bahsede gideriz bir şeylere ya. Buluruz yani. Anlatacak şeyim yok. Neyse işte böyle.
Kendine dikkat et. Önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz umarım.